Şimdi Tayland'dan gelen tüyler ürpertici bir video izleyeceğiz. Yaklaşık saat sıfır bir sıfır sıfır sularında çekilen bu görüntülerde oldukça sıra dışı bir olay yaşanıyor. Görüntülerin sahibi pencerenin dışında bir komşusunun kendisine seslendiğini söylüyor. Gece yarısı böyle bir şeyin olması oldukça garip olduğu için komşusunun başına kötü bir şey gelmiş olabileceğini düşündüğünden hemen telefonunu alıp kayda başlayıp ardından da pencereye yaklaşıyor ve hayatı boyunca unutamayacağı bir manzarayla karşılaşıyor.
ใครมาเรียกดึกดึกดื่นดื่นวะเนี่ยตีหนึ่งแล้วจ้า
Pencerenin dışında duran kişi komşusu değil, yüzü garip şekilde solgun ve griye çalan bir renkte. Ama asıl korkutucu olan bu da değil, çünkü bu varlık kafasını çevirdiğinde boynu ürkütücü şekilde olağan dışı bir açıyla bükülüyor. Bunu gören video sahibi panikle geri çekiliyor ve hemen komşusunu arıyor. Komşusu telefonunu açtığında evinde ve uykuda olduğunu söylüyor. Peki o halde pencerenin dışında duran şey neyin nesiydi? Bazıları bunun paranormal bir olay olabileceğini düşünüyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yazın. Bir denizci Reddit'te paylaştığı gönderide hayatını değiştiren bir U F O deneyimini anlattı. Hikayesine göre dedesi din adamıydı ve yıllar önce yaşadığı korkutucu bir olayı ona anlatmıştı. Dedesi parlak bir ışığın aracını sardığını, radyosunun aniden bozulduğunu ve alevler saçan bir cismin havada süzüldüğünü söylemişti. Olayı herkese anlatmaktan çekinmesinin sebebi halkın ona inanmayıp alay etme ihtimaliymiş. Ancak denizci yıllar sonra dedesinin arkadaşı Jay ile konuştuğunda onun da bu olaydan derinden etkilendiğini ve doğruladığını öğrendi. Bu araştırmanın nedeni denizcinin on altı yaşındayken kendisinin de açıklanamaz bir deneyim yaşaması ve bunun onu tanımlanamayan hava fenomenleri üzerine araştırma yapmaya yönlendirmesiydi. Güvenlik görevlisi olarak çalıştığı bir müzik festivalinde başka bir denizci olan T ile tanıştı ve ikili tanımlanamayan hava fenomenleri üzerine ortak ilgileri sayesinde arkadaş oldu. T ona yüksek irtifadan atladığı bir paraşüt dalışı sırasında kaydettiği görüntüleri gösterdi. Videoda beyaz kürelerin onun altından süzülerek geçtiği ve bunun atlayış sırasında büyük bir paniğe yol açtığı görülüyor. Bu nesneler ne uçağa, ne yedek paraşüte, ne de bilinen herhangi bir şeye benziyordu. Başka bir atlayıcının GoPro kamerası da olayı kaydetmiş ve görüntüler yaşananları doğruluyor. Hadi şimdi de o anları izleyelim.
Bu videonun gerçekten ne kadar etkileyici olduğu inkar edilemez. Yorumlar bölümünde birçok kişi görüntülerin inanılmaz olduğunu paylaşıyor. Normalde şüphecilerle dolu olan internet dünyasında bu video altında pek de fazla şüphe bulunmuyor. Ayrıca bir yorumcu görüntülerin Kuzey Carolina'nın Laurinburg bölgesi üzerinde çekildiğini ortaya çıkardı. Umuyoruz ki zaman geçtikçe bu son derece ilginç videoyla ilgili daha fazla bilgiye ulaşabiliriz. Bir Reddit kullanıcısı Internet My Stories adlı topluluk sayfasında paylaştığı bir gönderide tartışmaya açık bir video hakkında bazı bağlamlar sundu. Paylaşımda şunları yazdı. Dün gece arkadaşımla eski YouTube kanalımı inceliyorduk. İlk yüklediğim videoya, yani trambolinde birinci şahıs taklaları adlı videoma baktık ve açıklayamadığımız bir şey fark ettik. Trambolinin ardında bir masanın yanında bağdaş kurarak oturmuş biri vardı. Masa yüzünü tamamen gizliyordu. Öncelikle bu videoyu çektiğimde dışarıda tek başıma olduğumu hatırlıyorum. Kulağa klişe gelebilir biliyorum ama asıl açıklayamadığım şey yukarı doğru hareket eden siyah bir çıkıntı. Daha da garibi, kameram o yöne döndüğünde ekranın maviye dönmesi. Bu siyah çıkıntı sadece kamera kalitesinden kaynaklanıyor olabilir veya hareketsiz duruyormuş gibi görünen arka plandaki bir şey gibi algılanabilir. Neyse ki videonun hala bende bir kopyası var. Eğer şüpheciyseniz sadece izleyin. Reddit kullanıcısı yaptığı açıklamanın hemen altında YouTube'daki ilgili videonun bağlantısını paylaştı.
Here's called a back one backflip. What you do for this, you jump on your back. You jump onto your back and then do a backflip. All right, here we go. <sighs> All right, so I did that. All right, guys, that was it for now, and I'll see you later.
Fark ettiniz mi? Eğer dikkatlice bakarsanız ne olduğu tam olarak belli olmayan bir varlığı görebilirsiniz. Yorumlarda bazı insanlar bunun sadece bir yansıma olabileceğini ya da videonun sahibi fark etmeden orada bulunan biri olabileceğini düşünüyor. Ancak diğerleri bunun doğaüstü bir şey olabileceğine inanıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu sadece fark edilmemiş bir aile üyesi veya arkadaş olabilir mi? Yoksa işin içerisinde çok daha ürkütücü bir şey mi vardı? Yorumlarda yazın. yirmi beş Ocak iki bin on yedide Emma Oakley adında genç bir kız YouTube hesabına bir video yükledi. Videoda kendisi ve erkek kardeşi kamera karşısında dans ediyor ve eğleniyordu. Başlangıçta sadece iki kardeşin şakalaştığı sıradan görüntüler gibi görünüyor. Ancak tahmin edebileceğiniz gibi bu sıradan anlar çok kısa sürede ürkütücü bir hale geldi. Videonun büyük bir kısmında Emma ve kardeşi neşeyle vakit geçiriyor, birbirleriyle oyun oynuyordu. Her şey yolunda gidiyor ta ki o an gelene kadar.
Ouch. <laughs> I hate I dare you two. <laughs> Hello? Pause it.
Bir anda Emma'nın bilgisayarından garip ve ürkütücü bir şeytani ses yükselmeye başlıyor. Olanlar karşısında hem Emma hem de kardeşi şaşkınlık ve korku içerisinde ne olduğunu anlamaya çalışıp ne yapacaklarını bilemeden ekrana baka kalıyorlar ve birkaç saniye sonra video aniden sona eriyor. İşte o andan itibaren bizler için geriye tek bir soru kaldı. Bu korkutucu ses neyin nesiydi? Duyulan sesin tam olarak ne söylediğini anlamak oldukça zor. Ancak ne olursa olsun muhtemelen iyi bir şey değil. Emma ilerleyen zamanlarda kanalına birkaç video daha yükledi. Ancak bu ürkütücü olay hakkında hiçbir zaman doğrudan bir güncelleme paylaşmadı. Reddit'te biri Emma'nın bilgisayar kamerasının bir hacker tarafından ele geçirilmiş olabileceğini öne sürdü. Eğer bu doğruysa ortada gerçekten dehşet verici bir durum var demektir. Genç çocukların web kameralarına izinsiz erişerek onları korkutmaya çalışan insanlar varsa kim bilir daha başka ne tür korkunç şeyler yapılabilir. Bu video ebeveynlerin çocuklarını ve onların kullandıkları teknolojiyi neden daha yakından takip etmeleri gerektiğine dair ürkütücü bir kanıt sunuyor. Düşüncelerinizi mutlaka yazın.
Two. <laughs> Hello?
Karanlığın sınırlarını zorlamaya hazır mısınız? Burada izledikleriniz yalnızca başlangıç. Artık katıl butonuyla sizi normal izleyicilerimizin göremeyeceği derinliklere davet ediyorum. Bu topluluğun bir parçası olduğunuzda yalnızca cesurların göze alabileceği içeriklerle yüzleşeceksiniz. Karanlık daha da derinleşecek. Gerilim yükseldikçe yükselip sizi içine çekecek. Bu bir davet ama aynı zamanda bir meydan okuma. Katıl butonuna tıklayarak bu hikayelerin en çarpıcı yönlerini keşfetmeye başlayabilirsiniz. Cesaretinizi toplayın. Bu dünyaya adım attığınızda asla eskisi gibi olamayacaksınız. Bu kapıdan geçenler sıradan hikayelerle yetinmezler. Hazırsanız sizi de bekliyorum. Omega, iki bin on ikiden beri YouTube'da aktif olan ve içerik üretmeye Yeni Zelanda'da başlayan bir YouTuber. Başlangıçta oyun içerikleri üreten Omega, zamanla konseptini değiştirerek terk edilmiş ve lanetli yerleri keşfetmeye başladı. Bu seferki rotası gizemli olaylarla anılan Sponas Tüneli. bin sekiz yüz doksan bir yılında Nelson şehrinin Yeni Zelanda'nın batı kıyısına bağlamak için inşa edilen bu demiryolu tüneli hiçbir zaman tamamlanamadı ve bin dokuz yüz elli beşte tamamen terk edildi. Bugün ise halka açık bir bölge olsa da burayla ilgili tüyler ürpertici söylentiler bitmek bilmiyor. Kimi karanlık figürler gördüğünü iddia ederken kimileri paranormal olaylara şahit olduğunu söylüyor. İşte tam da bu yüzden macera tutkunu Omega geceyi bu tünelde geçirme kararı alıyor. Yanında sadece sadık dostu köpeği Max var. Başlangıçta her şey sakin ilerliyor. Gece kampını kuruyor, akşam yemeğini yiyor ve zamanını telefonuyla geçirerek harcıyor. Ancak gece saat sıfır iki sıfır sıfır sularında tünelin derinliklerini daha yakından keşfetmek için yola koyuluyor ve işte tam da bu noktada gördükleri en cesur insanın bile kanını donduracak türden.
Max, let's go back in. Here it is. Woo! Max! Oh, shit. My gosh, damn tripod. <laughs> I hear some sort of tune out. Max, come here. Come here. Oh, shoot. Oh. Max. Who's that? Who's that, Max? What the actual? Can you guys, can you guys hear that? Oh. Max, where is it? I don't know if you guys can hear this on the camera, but there's something. What is that? Ugh. <coughs> What the? Hello? What is that? Max, what is that? Hello? Is there somebody here? That's just creepy as... What the hell? Is anyone here? What is that? Oh! Max! Hurry up! Max! Max! Get, get me out!
İncelemelerini tamamlayıp kamp alanına dönmeye hazırlanan Omega, aniden karanlığın içinden gelen bir melodi duyuyor. Kulağına tanıdık gelse de o an bunun ne olduğunu tam olarak kavrayamıyor. Ancak sesin kaynağını araştırınca bir oyuncak tarafından çalınan Happy Birthday, iyi ki doğdun melodisi olduğunu fark ediyor. Melodi sesi yükseldikçe korkusu da artıyor. Gözleri etrafı tararken tünelin duvarındaki oyukta bir silüet fark ediyor. Birisi orada duruyor. Şekil tam olarak seçilemiyor ama oradaki varlığı bile yeterince ürkütücü. Omega bunu fark ettiği an köpeği Max ile beraber hızla kaçmaya başlıyor.
That's just creepy as... What the hell? Is anyone here?
What is that? Oh! Max! Hurry up! Max!
Tüm bu izlediklerimizden sonra hemen bir paranormal varlıkla karşılaştığını düşünmek doğru olmaz. Sonuçta bu tünele herkes girebilir. Ancak asıl ürkütücü olan o kişinin orada ne yaptığı sorusu. Gece yarısı tamamen karanlık ve terk edilmiş bir tünele niye girmişti ki? Üstelik neden Happy Birthday melodisi çalan bir oyuncak bırakmıştı? Omega'yı sadece korkutmak mı istemişti yoksa çok daha karanlık bir amacı mı vardı? Bu yaşananlar gerçekten paranormal bir olay mıydı yoksa bir psikopatın gece yarısı hayata geçirdiği tüyler ürpertici planın bir parçası mı? Cevap hala bilinmiyor. Şimdi izleyeceğimiz video TikTok platformundan geliyor. KitKat Zoe adında bir kullanıcı tarafından yüklenmiş. Bir akşam Sofya ve arkadaşı kapalı oyun parkına gitmişti. Saat ilerlediği için artık etrafta küçük çocuklar kalmamıştı ve ikili içlerindeki çocuğu serbest bırakmaya karar vermişti. Sonuçta bir çocuk parkında vakit geçirmenin hiçbir ürkütücü yanı yoktu, öyle değil mi? En azından Sofya ve arkadaşı böyle düşünüyordu. Görüntülerde ilk başta her şey tamamen normal görünüyor. Ta ki Sofya eve dönüp çektikleri videoyu izleyene kadar. Çünkü görüntülerde fark ettikleri şey son derece tuhaf ve ürkütücü.
Um, I went to the left. Okay, I'm gonna go to the right. Okay. Jesus. Okay, this is my P O V. Enjoy. This is where I have to get up to. This is really hard. I feel too big to do this.
Do you feel as out of breath as I do?
Yeah. Wait, where'd you go, left or right?
I went left.
Which way do I go? I feel like I'm in Alice in Wonderland. Okay, she went that way. Freaky. Yours is brighter, mine's all... Yours is brighter, mine's all dark. Okay. You guys, I can't do this. I feel like I keep bonking my head too. That's crazy. There's like actual people in here. This is literally for human hamsters. Oh my god, someone bashed in this window. I feel like this is plastic. Some twelve-year-old boy got pissed off when his mom said that he couldn't go out of it. <laughs> He kicked it and cracked. Okay, this is where I am. This is what I climbed. This is where I'm going.
Okay, we're.
İki kadın dar tünellerin arasından geçerken videoda çocuk fısıltısına benzeyen bir ses duyuluyor.
Yours is brighter, mine's all.
Ancak Sofia bunun farkına varamıyor. Birkaç adım daha attığında fısıltı sesi bir kez daha duyuluyor. Yine bir çocuğun sesi duyuluyor ve yine Sofia hiçbir şey fark etmiyor. Paranormal araştırmalarda bu tür olaylar elektronik ses fenomeni ya da kısaca E V P olarak bilinir. Bu teoriye göre ses kayıtları ruhların yaşayanlarla iletişime geçmesini sağlıyor olabilir. Genellikle hayalet avcıları bu tür kayıtları yakalayabilmek için diktafonlar kullanır. Tabii ki günümüzde böyle kayıtlar üretmek hiç zor değil ve gerçekten bir çocuğun ruhunun mu kaydedildiği yoksa bunun sahte bir içerik mi olduğu tartışmaya açık. Sofia'nın diğer videolarının hayaletler veya paranormal olaylarla hiçbir ilgisi yok. Belki de o akşam gerçekten bu oyun parkında mahsur kalmış bir ruh Sofia ve arkadaşına ulaşmaya çalışıyordu. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten doğaüstü bir olay mıydı yoksa sadece viral olmak için yapılmış basit bir kurgu mu? Yorumlarda yazın.